Kaan'cığım, senin hayatında böyle çaresiz kaldığın zamanlar oldu mu bu denli rejit durumlar? Yani tehlike deyince mesela aklına ne gelir? Nedir senin için tehlikeli?
Yani kendime göre yaşadığım tehlikeler oldu. Bir gün 17-18 yaşında biri silah çekti bana.
Ne diyorsun?
<laughs> Vallahi trafikte bir de hiçbir şey yok yani.
Aa, ya bu çok korkunç bir şey.
Vallahi biz gençtik, biz hatalıydık da tabii ki de.
Biraz anlatır mısın? Bu çok kişinin başına biliyorsun.
<laughs> Biz hatalıydık yani bir hız yapıyorduk. Biraz gençtik böyle almışız. Arkadaşımın arabasını kullanıyordum işte. Neyse Caddebostan civarlarında. Sonra birinin de önünden biraz hızlı geçtik. Adam da işte korna morna basıyor vesaire. Neyse. Biz de orada böyle bir alan vardı işte. Oraya park ettik, ineceğiz. Adam da arkamızdan takip etti.
Farkında mısınız? Takip et.
Ha, evet geliyor ama biz de genciz. O gençliğin biliyorsun bir güveni de oluyor. Ne olacak işte hani indik falan. Konuşulur. Adam torpidodan çıkardı silahı, aldı eline. <laughs> İndi aşağı işte. Ondan sonra tabii çok büyüktü de, yaşı da büyüktü. 40 yaşında falan. Biraz bize güzel şey yaptı. Bir iki konuştu, ayar verdi.
Ayar mı verdi?
Biz de silahtan mütevellit <laughs> ayarını kabul ettik, dinledik, dağıldık. Ama adrenalin yükseliyor.
Bence silah olmasa da kabul etseydiniz.
Ya o zaman da kabul ederdik. İşte belki gençliğin şeyiyle belki biraz daha farklı tepki de işte o biliyorsun hatalara çok gebe bir yaş yani. Şimdi olsa zaten artık biliyorsun.
Evet. Bunun zaten cesaretle bir ilgisi yok. Bu daha ziyade
Yok yok yok. Kavganın da cesaretle bir ilgisi yoktur.
evet,
Bunlar son derece
şuur bulanıklığı diyebileceğimiz.
şuur bulanıklığıdır.